Arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz. Aha yazıyor. Bu arada başladığı neden yazdıysanız sen diye efendim bana evet. Bu arada niye başladı yazarsanız diye o yani kamera arkası gibi bir şey. Bana Liverpool gole çıktı. İyi. Diyelim. Evet, biz ilk Omega'mızı açıyoruz. Colt Rosa.
Rosa is my name, botany.
Bu arada bazen kayıt durabilir. Yani o normal. Bana Colt Rosa çıktı. Söyledim ki şöyle Barley. Bir dakika, kayıtta mı? Evet. Barley çıktı. Bu arada çıktı yerine çıktı yazıyorum. Öyle yazmaya alışkınım ben. Bul. Enderleri hızlıca fulluyoruz bak.
Time to move to the boombox groove.
Şöyle bul. Çıktı. Abi ya 5 yazıyor sanki. Mega kutu açıyoruz. 7. Nita. Evet. Ve Jesse.
Jess will fix it.
Messi kim ya? Nita ve şey çıktı ya. Neydi onun adı ya? Heh, Jesse. Jesse. Messi ve Daryl. Hey, Jesse de mi çalışıyor? Bir dakika. Böyle hızlıca bakınca bek sandım da. Aha, Brock.
Time to move to the boom.
Brock. Primo. Poco.
This party.
I do not come in peace.
Brock. Primo. Poco. Bakalım daha neler çıkacak. Acaba efsanevi verir mi Mega Kutu? Pardon, Omega. Rico. Şimdi ise Spike açılacak herhalde. Aha! Spike çıkma ihtimali yükseldi. El Primo diyor. Hadi ise Nani demeye çalışıyor. De. Rico çıktı. Şöyle hadi. Açıyorum. Bu arada siz de çıktığını görebilirsiniz. Aha! Max. Max to the max. Kayıt durdu. Max. Bu arada siz görüyorsunuzdur. Yani benim söylememe gerek yoktur. Ama bazılarınızı yine söyleyeyim. Chester. O. El Primo, Barley. Jesse ve Daryl, Colt diyor. Chester mı çıktı lan çocuğa, bizi mi kandırıyor? Harbiden Chester çıkmış. Bakalım bize de çıkacak. Mass Edgar player. Ben de onun ne demek olduğunu bilmiyorum ama söyleyesim geldi. 11 Mandy's Candy. Hemen diyelim. Mandy's Candy. Brock bir de Ems. Çocuk da Enderler yeni mi fulluyor? Bir dakika. Miko u gaga u gaga u gaga u gaga. Miko. Lan. Angelo benim ezeli düşmanım, yani sinek. <laughs> Penny. Yani kuruş. <laughs> Penny.
Ya yanlışlıkla hiperşarj açtım ya. 12.
I'm on another level.
Janet. Janet bir de Daryl. Tamam. Janet. Çocuk herhalde biraz böyle takır takır hızlı yazıyor. Çünkü hep yazım yanlışları var. Tik. Tik. Bir dakika. Bu böyle savaşçı seçerek şey mi yapıyor acaba? Haberler, videolar falan. Aa, yılbaşı güncellemesi mi var? Bilmiyordum. Olacağını. Tik. 8 bit diyor. Abi hiç efsane çıkmayacak gibi bu hesaba. Ama çıkar, merak etmeyin yani. RT. Ya RT yazdım ya. Abi Recep Tayyip Erdoğan'ın klavyemde ne işi var ya benim? Ems E
I'm only here for the trophies.
Be beautiful.
Let's go explore.
Shelby şeydi. Neyse artık. Ems B şeydi diyelim. Ems B Shade. Ems B Shade. Abi o da bu da çok garip biliyorsunuz. Bu arada o Ozan benim büyük takipçilerimden birisidir. Tabii büyük kardeşim. Angelo. Şöyle. Nina.
Bu arada Dyna ne demek diyorsanız Dynamike'ın kısaltılmış hali, bilmeyenler için diyor. 12 Carl is my name. Charlie is my game. Spike! İlk efsanevim oldu. Yippee! Ney? Mortis. Ringala you. Carl. Spike. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Çöp çıktı. Bu sefer bakalım. İki tane karakter geliyor hocam. Gaz.
This could get dangerous.
Lan.
Sugar and spice.
Piper. Gaz Piper. Aa. Bu Piper. La kendi savaşçılarıma niye bakıyor? Harbiden çocuğa Jack çıkmış. Bir dakika, Carl ve Jack niye yan yana? İkisi madenci olduğu için mi? Belle.
Let me show you how it's done.
İyi. Ama biz daha iyisini de bulabiliriz. Belle yazıyor. Bu arada bence o elmasla alıyor. Siz ne diyorsunuz? Çünkü abi savaşçı seçtikten sonra bir tane karakter ismi söylüyor. Yazıyor. Neyse, o yazana kadar biz de buraya bir kutu sığdırırız değil mi? Bastik. 12 Sprout ve Sam.
Time to show the kids.
Sprout Sam. Bu arada siz bakabilirsiniz isterseniz. Yani benim söylememe gerek yoktu. Aha, tek bir süper ender kaldı, o da Jackie. What's your kick?
12 Jackie Süper Enderler full. Sandy!
Calm down, everyone.
Jackie Sandy. İkisi son harfi de Y bitiyor. Jackie Sandy. Oh yeah, Jackie Sandy. Oh yeah. Neyse, biz daha fazla oynamadan bir mega kutu açalım. Büyük kutu. Abi bundan da iyi bir şey çıkarsa yuh yani. Çıkaran vallahi dünyanın en profesyonel oyuncularından birisidir. Tabi çıkaran bir kişi var. O da Lazona. Aha, bir şey çıkacak gibi. Tüh. Ben bir Melek Star Drop açacağım. Ondan Melek Edgar çıkaracağım. Abi tabi çıkartabilirsek yani. Nasip de varsa. Abi ya yavaş açılınca karakter çıkacakmış gibi hissediyorum. Bu kadar Melek Star hediyesi yeter. Bir dakika, 187 yazıyordu. DS 187. <laughs> Hank.
Time to rally the troops.
Efendim. Niye? Abi adama bir sürü, bir dakika, o Frank mi Frank mi? Frank. Bulmalı. Ben okey diyeyim. Kadar o bir çocuk. Neyse. Biz 3 tane daha omega kutu açıp videoyu bitiriyoruz. Pam 2 2 omega kutu daha. 1 Gökhan, ben videodayım. Ve 0. Hadi görüşürüz. Ne oldu? İki dakika bekleyin bir kardeşim. Ne oldu? Hadi. Onlara da görüşürüz de. Görüşürüz de onlara.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.